Ay Yıldız ekibinin hocası Montella, Macaristan maçı öncesinde tüm rekabetleri, takımları unutmalıyız. Bayrağı temsil ediyoruz. Birlikteliği görmek istiyoruz. Kendimizi kanıtlamak, Uluslar A Ligi'ne çıkmak istiyoruz. En iyi şekilde hazırlanacağız demiş. Seçim yaparken form durumlarını takip ederek analiz, analizlerimizi yapıyoruz. En iyi durumda olan futbolcuları takip ediyoruz. Kapılarımızı yeteneklere ve gençlere açık. Emre Mor'u iki buçuk sene sonra kadroya kattık. En iyi olan kimse onlar buraya geliyor. Genellikle olan futbolcularımızla ilgili konuşulmasını isterim. Olmayan futbolcularla ilgili konuşursak olanlara saygısızlık yaparız. iki bin yediden beri Macaristan'a karşı galibiyetimiz yok. İyi bir takım. Ben teknik direktör olduktan sonra Türkiye'de dört maç oynadık ve üç galibiyet bir beraberlik aldık. Tek yürek tek bayrak olmalıyız. Seyircimizin ne kadar artı güç olacağını biliyoruz. Tüm rekabetleri, takımları unutmalıyız. Bayrağı temsil ediyoruz. Birlikteliği görmek istiyoruz. Bu da bizi heyecanlandırıyor. Biz de kendimizi kanıtlamak, Uluslar A Ligi'ne çıkmak istiyoruz. En iyi şekilde hazırlanacağız. Real Madrid'de forma giyen futbolcu Arda Güler hakkında da. Arda Güler konusuna gelince devamlılık olmazsa yüzünüzü, yüzünüzü veremeyebilirsiniz performans konusunda. Arda için hassas olmalıyız. Çok özel bir futbolcu. Gerçekten yeteneklerini hepimiz biliyoruz yorumunu yaptı. Ee, İrfan'la ilgili yanıtının olduğu bir manşetimiz var mı? Ya bu İrfan Can'ın alınması ile ilgili de kopan kıyamet de senin Beşiktaş mevzusu gibi yani. Ya İrfan Can çok çok iyi kaleci. Milli takım yolunda da bir kaleci. Ama yani böyle alınmamasını anlamak bu kadar da zor olmamalı ya. Bu kadar gündem yani evet.
Zaten açıkladı da. Yani kalecilik işi bir hiyerarşidir dedi. O bölge bir hiyerarşi ister dedi.
Evet çok çok da açık, güzel bir açıklama yani.
Çok, çok berrak da bir açıklama yani.
Evet.
Ama bizde işte takım forması, takım arması, takım duyarlılığı her şeyin önüne geçiyor ne yazık ki.
Evet. Ya bir de bir iki kötü örnek var. Onlar da böyle e, kötü emsal oluyor ama boş verin kötü örneği. İrfan Can'a gelecek, böyle oynamaya devam ederse o kaleye geçecek elbette yani. Bu görünmeyen bir şey değil. Demiş ki e, çok iyi performanslar sergiledi son dönemde. Kaleci konusunu düşündüğümüzde orada bir hiyerarşi vardır her ülkede. Takip ettiğimiz genç bir kaleci. Milli takımda bir şansı illaki sahip olacaktır. Bu sefer böyle bir karar aldık cevabını verdi. Mert milli takımın kalecisi Uğurcan, yani Mert Uğurcan bir iki. Şu anda Mert biraz daha bir gibi gözükse de değişebiliyor. Üçüncü kaleci de biraz değişken, yani üçüncü kaleci İrfan Can olmuş olmamış ama İrfan Can böyle giderse Mert'le Uğurcan arasına kendini dahil edebilir yani. Bunun üzerinden bu kadar gündem yapmaya gerek yok yani.
Ya gündem olmadı da merak ediyorlardır. Çünkü geçici performanslar, geçici performansları kalıcıya çevirmek.
Gerçi doğru, çok da
Yani şimdi İrfan Can'ın olduğu takımın kalecisi bir başka kaleci, oraya bir başka kaleci getirildi yani. Üst seviye bir kaleci getirildi. O iddiayla yani üst alttır bilmiyorum. Ama bu niye talep ediliyor? Çünkü milli takım liyakati alan bir oyuncunun Bonservis bedeli e, bir artıyor.
Tabii.
Dahası da şu, eğer milli takımda ise bir kaleci ya da bir sporcu, e, kulüplerin artı değerinde oyuncuyu değerlemesi diye bir şey var. Oyuncuyu değerliyorlar. Diyor ki bu benim oyuncum sekiz milyon euroluk bir oyuncudur diyor.
Evet.
Öyle midir? Veren var mı? Yok mu? Onu bilen yok. sekiz milyon euroluk o kağıt, işte bonservis kağıdı, o değerleme kulübün artısında görünüyor. Yani eksiler artılar var ya, o pozitiflerde görünüyor. O nedenle de anlıyorum. Ancak yersiz. Yani yersiz bir tartışmaya neden oluyor. Ve bu her düzeyde yapılıyor. Çok yakın zamanda Semih Kılıçsoy üzerinden yürütüldü.
Ben de yapıldı.
Şimdilerde gene genç bir Beşiktaşlı oyuncu üzerinden, e, Karahisar mıydı? Adnan Karahisar herhalde. Onun üzerinden yürütülüyor. Çok anlamı olmayan, aslında futbolu pek de bildiğini göstermeyen soru soranların, bu kaygıyı taşıyanların, çünkü soru sadece soru sorana ait değil, kamunun bir bölümünün sözcülüğünü yapıyor. Çok da futbolla ilgilenmediklerini kendi varlıklarıyla, o takımla değil, milli takımla değil de kendi varlıklarıyla milli takımdan daha fazla ilgilendiklerini gösteriyor. Şimdi dün esas e, soruları sorarken ya da yanıtları ararken e, işin esası şu, o toplantı kaç dakika sürerdi? Bak, toplantıdaki sorulmuş sorulara verilen cevaplar bu kadar. İki tane A dört. İki tane A dört. elli beş dakikadan fazla sürdü toplantıya.
Dün kim?
O dilden o dile, o dilden o dile, o dilden o dile gidiyor geliyor. Yani soru kayboldu, yanıt kayboldu, kimle konuşuluyor belli değil. Ne oluyoruz yani, ne oluyoruz? Şimdi aranızda müzeye giden oluyor mu? Müze vardır yani, müzeye gidilir değil mi? Yani özellikle yurt dışı gezilere gidince ben çok dayanamazdım öyle şeylere. Ta ki Berlin'de Bergama Müzesi'ne gidene kadar. O zaman birlikte gittiğim arkadaşım dedi ki boş boş bakma. Sen dedi boş bakıyorsun. Senin böyle bir kültürün yok belli ki dedi. İşte üç beş euro bir para veriyoruz. Oradan bir kulaklık alıyoruz. Snooker izleyenler görürler. Snooker izleyicilerin arasında bir kulaklık vardır. Bir kulaklık takarlar ve oyun oynanırken orada anlatıcı ne olduğunu anlatır. O da oradan duyar. Yani görmek yetmez.
Evet.
Bilenden de anlamak lazım. Müzeye gittiğinde kulaklığı takarsın. Diller var orada. Türkçe. Tık bastım, gezdim. Ben hayatımda hiçbir müzede o kadar kalmadım yani. Üç buçuk dört saat falan kaldım. Düşün yani, dinlediğim için.
Türkçe olması ama enteresan.
Tabii tabii yani bir sürü dil var ama.
Ha.
Hani ya Berlin ya.
Yani ama Türkçeyi bulamıyoruz genelde tabii.
Ha bir de Berlin ya.
Tabii. Onun da etkisiyle.
Hani öyle diyorlar, Avrupa'da Türkiye'nin başkenti diyorlar ya, büyük bir kalabalıktı.
Başkenti. <laughs> Berlin'e gittik ya bu yazın.
Evet.
Gerçekten Türkiye'nin başkenti abi.
Hatta bir pazar günüydü biz gittiğimizde, şeyle gittik. Dört kişiyiz. Stefano var, Beşiktaş'ın eski kondisyoneri. Bir yerden geçerken çevirmen şey diye söyledi. Şimdi birazdan Cumhurbaşkanlığı konutunun yanından geçeceğiz.
E, sol taraftaki parkın içinde e, hafta sonu buraya man, yani onlar barbekü diyorlar.
Hı hı.
Mangal yapmaya gelen Türkler dedi. Tam söylediği anda dumanın içine girdik biz. Artık kanat, duman duman içinde. Cumhurbaşkanlığı konutu, yol, karşısı kocaman bir park, oynuyorlar. Herkes orada. Kıyamet kopuyordu parkta yani. Öyle bir yer yani. Bizde olmayacak şeyler orada oluyor tabii.
Bizde olmaz abi.
Yani sokulamazsın bile yani. Dolayısıyla e, bu işleri, bu kulaklık işlerini halletmek gerekiyor. Şimdi bu kulaklık işini halletmeyince bu oyunun bu oyunun marka değeri dediğin şeyi yükseltemezsin. Buna bir ara, birazdan daha geleceğim bu marka değeri meselesine. Şimdi bu oyunu yükseltmenin en önemli ayaklarından bir tanesi oyunun anlatılması ve oyunun anlaşılması. Şimdi oyunu anlatan sayısı az. Anlamak isteyen sayısı çok çok az olduğu için hı hı. oyun bir türlü yükselemiyor. Çünkü doğru tartışılamıyor. Bir basın toplantısı elli beş dakika sürmez. Süremez, olmaz yani. Anlatırsın, biri çevirir. Anlatırsın, çevirir ya. Yani savaş çıkıyor değil mi? Bir yerde bir savaş oluyor işte. Irak'a geldi Amerika. Hemen orada basın toplantılarını o anında çeviren, simültane çeviren çevirmenler oluyor. Ya bu ülkenin bu kadar e, dille uğraşan üniversitesi var. Filoloji deniyor değil mi? Şeyde organize işlerde öyle diyordu. Esasen hani İngiliz dili ve edebiyatı diloloji olması gerekmez mi diyordu şey karakter. Hani neyi bitirdiniz diyor, İngiliz dili ve edebiyatı.
Evet. Diloloji.
Filoloji ne? Diloloji olması mantıken tabii bence diyor.
Filoloji yani.
<laughs> Bence diyor. Yani bu kadar insanı varken bu işleri çok daha kolay organize edebiliriz. Ve bunlar bizim büyük organizasyonlarımız. Türkiye Futbol Federasyonu bu işlerde ülkenin en büyük organizasyonu. Bu iş çok kolay organize edilebilir. Yani büyük kendimizi parçalamaya, bu, bu oradan oraya oradan oraya savrulmaya gerek yok. on beş yirmi dakikada bitecek işi elli beş dakikada bitiriyoruz. Sonra maçın süresine itiraz ediyoruz. Osman Zeki Korkmaz okudum sabah. Ya büyük maçlarda dokuz dakika, bizim maçlarda üç dört dakika uzatılıyor maç diyor. Ya maçın uzatılmasına takılır bir insan diye düşündüm. Uzama süresine. Ama diyor ki biz fiziksel olarak ayakta kalacağız. Rakip fiziksel olarak gerileceğiz. Ben son üç dakikada maçı bitireceğim. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Osman Nihat Akın oluyoruz yani.
Cem abi, futbol İtalyacısına hakim simültane çevirmen olmuyormuş.
Ne demek olmuyor ya?
Yokmuş yani. Ülkede yokmuş.
Emin olmayın ya.
Yokmuş. Yani burada Türkiye'de yokmuş.
Ya ben bilmiyorum daha doğru olur.
Bulaş, bulamamışlar. Yok yok.
Ben, ben dedim ya ben bilmiyorum Merve.
Yok bu e, şey hani e, Bilgi.
Var ya benim tanıdığım.
Futbol İtalyancasına hakimsin.
Var, ben tanıdığım var, bulurum.
Tamam, bu eşleyelim, bu sorunu çözelim.
Tamam. Kimse bu arkadaş sana söyleyene kadar bana söylesin ya.
Tamam.
O yoksa, o yoksa İngilizce bileni vardır. Hocana yaparsın. Bir kişi yerine otuz kişi yapacaksa yanında bir tane İtalyan İngilizcesi bileni vardır. İngilizceden hemen anlatır, o da Türkçe'ye çevirir. Bir şey yok yani. Halledilmeyecek bir sorun değil. Bak bizim ülke böyledir. Ben uzun yıllar gazetecilik yaptım. Alt düzeyde, orta düzeyde, üst alt düzeyde. Sana bir işin yapılacağını, bak bir işin nasıl yapılacağını sorduğunda, şunu yapalım dediğinde nasıl yapılamayacağını on dakikada anlatırlar. Pardon, nasıl yapılamayacağını üç saatte anlatırlar.
Cem abi öyle deme, bazen biz de yapıyoruz.
Yapılamayacağı bir dakikadır, yapılamazlar. Ha?
<laughs> Bazen biz de yapıyoruz.
İşte yapmayın. Yapılmanın yolu var. Mutlaka biliyordur. Koca ülkeden bahsediyoruz. Bulamadıysa sen bulamamışsındır. Senin ilişkilerin yoktur. Vardır ya, gidersin İngiliz konsolosluğu.
Abi vardır ya, gerekli şeyleri aramışlar.
Ya Stefano var. Gidersin İngiliz konsolo, İtalyan konsolosluğuna. Orada lisesi var. Bu kadar İtalyan lisesi var.
Gitmişlerdir ya.
Yahu değildir diyorum ben sana, yapmayın, koca ülkede yaşıyoruz yani. O yapma, yani yöntemi yanlıştır.
Abi yok, simultane özel bir iş ya.
Yanlış adresler.
Simultane. Bu başka bir iş.
Ama şimdi daha programın başı.
Bunu her tercüman da yapamıyor Cem abi.
Yani koca ülkede Futbol Federasyonu teknik direktörünü, yani Futbol Federasyonu'nun Türk milli takımına bağlı.
Futbol lügatına hakim. Buradan İtalyan konsolosluğuna sesleniyoruz.
Ya Türkiye'de futbola hakim olmayan insan mı var? Türkiye'de futbola hakim olmayan kimse var mı?
Bizi bir aydınlatır mısınız?
Rica ediyorum yani ya elli beş dakika sürmesinin gerekçesi olarak İtalyan simültanıcı bulamadık olur mu? O zaman hocanı İngilizceye yöneltirsin.
O olmaz abi. O bazı hoca olmaz Cem abi. Ya adam İngilizce kendini if- Heh, iyi ifade edemiyor olabilir.
O zaman dedim, olsun demedim. Yani çözüm üretiyorum ben. O zaman.
Bak Batistuta yazmış.
O zaman dersin ki hocamız o yani böyle olmasın.
Finito, giocare, resultante, importante <laughs> yazmış.
Yani en azından Fatih Terim var.
Cem Bey Avrupa'da da uzun sürüyor demiş Halil Turan. Yok ya, o kadar da.
Ya tamam yani diyorsunuz ki çözmeyelim sorunu. Sorunu çözmeyelim. Bu bir sorun değildir. Diyorsun elli beş dakikalık bir toplantı sorun değildir. Sorunu çözmeyelim, aramayalım yöntemidir. Zaten bütün sorunumuz bu. Yoksa yapacağız. Diyeceğiz ki bakın bizim ülkemizde sık sık yabancı teknik direktör tercih ediyoruz. Bu çevirileri yapacak arkadaşı yok. Gideceksin Hacettepe'ye, efendim Edebiyat Fakültesine, Boğaziçi'ne, artık kimse yani. İstanbul Üniversitesi'ne. Böyle bir tane kurul yapalım, böyle bir şey yapalım. Fransızca, İtalyanca, İngilizce, İspanyolca bilen ve futboldan da anlayan bir şey olsun. Bir kürsü olsun. Yani ana bilim dalının içinde bir kürsü yapalım. Spor mütercimliği. Ben çözdüm işi. Yok, orada da yok, burada da yok, şurada da yok. Bak anlattığım şey.
Bence de bu arada.
Çözüme yaklaşmak yerine neden yapılamayacağını, nasıl yapılamayacağını kırk elli beş dakika anlatır herkes sana, biliyor musun? on sene önce başlasaydın elinde yirmi tane İtalyanca futbol çevirmeni olurdu.
Ahmet Emirhan.